Bir saniye, bir saniye. Lütfen sıraya girer misiniz?
Ne sırası bu?
Hanımefendi lütfen çantayı şuraya bırakın.
Ne oluyor burada ya? Niye ötüyor bu böyle?
Hoş geldin.
Hanımefendi lütfen bir daha geçer misiniz?
Bir daha mı geçeceğim?
Üzerinizde metal eşya varsa bırakın.
Metal eşya mı?
Nereye gitti bu kız ya? Nereye? Abi koş.
Hanımefendi üzerinizde metal eşya varsa lütfen bırakın.
Aman!
Ne?
Ne var işte?
Bir dakika. Nereye gidiyorsunuz?
Dur!
Bir dakika.
Bu bizim işimiz.
Tamam bize bırak.
Koş. Allah kahretsin.
Zeyno? Aman ben polisleri unuttum ya. Of.
Sizin kalmanıza gerek yok. Ben ararım Memoli. Numarası şurada bir yerde yazılı. Neden olmazmış? Size çok acil Memoli ve Kemal Bey'le konuşmam lazım diyorum. Bu defterde yazılı olanlar çok şeyi değiştirebilir.
Olmaz
Olmaz çünkü Mehmet Ali komiserim şu anda çok önemli ve gizli bir operasyonun ortasında. Düşünsenize, operasyonun ortasında komiserimin telefonu çalıyor. Hiç olacak şey mi bu?
Aferin Derya. Evet Belgin Hanım, bu çok tehlikeli olabilir.
Anlıyorum.
Bu durumda en iyisi beklemek.
Evet, beklemek.
Ben tam 20 yıldır bekliyorum ama artık bir dakika bile beklemek o kadar zor geliyor ki.
Efendim Belgin Hanım, bir şey mi dediniz?
Yok, yok bir şey Başak.
Kaç yıl oldu?
20. Gerçi bana birkaç yüzyıl gibi geldi ama.
20 yıl ha? Senin cenazene gelip en önde namaz kıldığım günü daha dün gibi hatırlıyorum.
İmam sorunca ne demiştin benim için?
İçimden ne dediğimi mi soruyorsun, yoksa herkesin söylediği şeyi mi?
Bana çok kızdığını biliyorum Nevzat.
Artık o kadar kızmıyorum galiba. Geç de olsa bir gün akıllanacağını biliyordum. Her zaman haklı çıkmak bana büyük bir keyif vermiştir.
Sahiden de haklı çıkacaksın galiba. Bu defa son kez çıkıyorum yurt dışına. Bir daha döner miyim? Dönmeye ömrüm yeter mi bilmiyorum. Bu nedenle de gidip Belgin'le konuşmayı, ondan özür dilemeyi düşünüyorum.
Ne?
Hı hı.
Merhaba, hoş geldin. Pardon. Bir şeye mi bakmıştınız?
Merhaba. Şey bakmıştım ben. Ne bakmıştım?
Çeşitlerimiz burada. İsterseniz buyurun.
Ha tabii olur olur. Olur tabii gelirim ben. Nereye gideceğiz?
Buyurun, burada şık montlarımız var.
Hii, nerede?
Bakın.
Şık mont bu mu? Bu çok güzelmiş.
Evet, dener misiniz?
Evet. Gerçekten de.
Ah! Hanımefendi ne oldu? Rahatsız mısınız?
Of, of.
Yardım edeyim.
Abi ya tam benim karımın bayıldığı renk bu.
Midemde bir şey var da. Midem.
Ona böyle bir şey alsam fena olmaz değil mi?
Midem. Aa, buradan. Aa, aa, aa.
Sen ne yapıyorsun oğlum ya?
Midem, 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 midem.
Gel buraya be, yürü be, yürü.
Ah, İyiyim, iyiyim çok.
İyi misiniz?
Oh, haydi siz bana başka şeyler gösterin en iyisi.
Tabii buyurun göstereyim.
Ha, neler var?
Bakın bunu ister misiniz?
Ha, at üstüme, at üstüme.
Şapka ister misiniz?
Güzel.
Bakın bu şapka çok güzel duruyor.
İsterim tabii. Onu da alayım bari, onu da deneyeyim. Kırmızı var mıydı bunun?
Kırmızısı da var.
Kırmızısına da bakayım o zaman. Onu da koyun.
Tabii buyurun.
Çalışıyor komiserim.
Siz ben geldiğimde acil olarak çıkmıyor muydunuz?
Çıkıyorduk da...
Bakın, eğer ben görevinize mani oluyorsam...
Yo, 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 yo. Son dakikada bir haber geldi, operasyon iptal edilmiş.
Evet, iptal edildi.
Bizim de gitmemize gerek kalmadı.
Siz bu odadan hiç çıkmadınız ki, telefon da çalmadı. Ne zaman geldi bu haber?
Çaylar!
Ay yaşasın, Avni geldi. <laughs> Avni tam zamanında geldin. Bırak şunu. Avni operasyon iptal olmuş değil mi?
Hangi operasyon komiserim?
Ya hani vardı ya, sen ben Derya hep beraber gidiyorduk. Sonra sen kapının önünde böyle burnunu sıktın ya.
Aa, operasyon iptal edildi komiserim.
Evet gördünüz.
Yalnız Başak komiserim ben bir şey anlamadım.
Anne!
Avni hadi git hava al. Bu yeni görev çok gelmiş seni.
Ama çayları da atmam gerekiyordu.
Ben dağıtırım Avni, gitsene. <laughs> Siz bakmayın onun çaycı gibi göründüğüne. Avni de bizden aslında. Organize suçların en iyi gizli polislerindendir.
Öyle mi?
Evet, kimler çay içiyor?
Bu duruma göre 4 tanesini ben içiyorum, geri kalanını sizler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.